Buraya söyle. Buraya da beş yüz. beş yüz. beş yüz. beş yüz. Yaz bize beş yüz.
Bir tane getir buraya, temiz olsun. Al o ikisini.
Bu taneliye söyleyin bak. Buraya bin. Çalan vermez. Buraya bin. Erdoğan abi bakıyor mu balığa? Buraya bin. sekiz yüz veriyorlar. dokuz yüz geldi. Çek dede.
Al dede.
Benim, benim dememi derler.
Buyur dedem.
Bak böyle domuz balığı da var içinde. Buraya söyleyin. Buraya beş yüz. Buraya beş yüz. Buraya beş yüz. Yaz bize beş yüz. Böyle turna satalım bir tane. Kemal turna satıyorum Kemal. Buraya söyleyin. Buraya bin. Buraya bin. Turna. Kemal. İstiyor mu turnayı? Buraya yedi yüz. Alttan alayım. yedi yüz. Alsana. Şunlara bir bakalım hele bir. Buraya söyleyeyim. Buraya yedi yüz. yedi yüz.
Hoca sonra mı uğrayacak?
Salam vermez be. Hoca. Buraya yedi yüz. yedi yüz. Para veren var mı buraya? Yok. Buraya söyleyeyim bu iriye. Buraya bin. Bin. Buraya sekiz yüz geldi. Çek. Ne yapayım?
Ver gitsin fakir fukara yesin diye.
Şunu bir... Bunu yiyelim mi bugün burada? Yiyelim. Buraya da bin. Dolu kasa. Bin.
Yollarken.
Bin. Bin. Bin.
Yollarken. Ver İbo'ya.
Bunu temizleyin yiyelim. Gel burada. Personel.
Yeter mi diyorsun?
on beş. Bir dakika.
Yeri değil.
Buraya da bin. Tamam, alan satan hayır görsün, iş bitti.
Onu da yiyin abi.
Efendim abi.
Oğlum daha onu ana on beş Tam sekiz mi?
Sağ ol abi.
Bak dolu dediğim bu.
Ne,
Ne aldım ben? Mercan aldım. Boş mercan aldım. İki, iki.
Tam burada kaç para var?
Yok yakın değil.
Bir tane, bir dakika, bir tane altı yüz, bir dakika, bin iki yüz mercan vardı, hadi altı yüz tamam. Başka?
Ha sen bir ara onu ya.
O da bin lira. Tamam, tamam olur. Ben kafam buraya
Halil şu kapıda arayacak seni bak ne diyorum.
Ya burada kargosu alsın amına koyayım ya, sikeceğim kardeşim şimdi.
Yok be, ince ince girme.
Evet arkadaşlar söyleyin söyleyelim hemen.
Eyvah abi.
Ee,
Efendim Hasan, Mustafa abi.
Allah'ım sen bolluk verme ya.
Sağ ol abi, sağ ol sana işte. Ha söyle gel, duyuyorum duyuyorum. He. Ya aldık aldık burada, bugün vereceğiz arabaya işte.
Alın al. Halil o bizimkini oraya ver.
Uğramamıştır. Uğrasa niye iş yapmayalım?
Abi hoş geldin. Halil abi bunu kaç?
Allah burada kargosu yok.
Hangisini vereyim? Hangisini vereyim?
Tamam tamam Mustafa. Tamam abi sağ ol. Haber kaç para?
Ver üç liraya.
Bakmadım ben bunu.
Halil bunu da yaz. Dört tane yapayım.
Mercanı kaç para diyorsun amca?
Hangi merdana?
Kafa üç yüz liraya bıçak var.
O merdana beş yüz.
Gel de ona ver ya, bir şey yok ona. Ne olur abi.
Mercan beş, beş yüz mercan.
O merdana beş yüz. Erdoğan abi. O merdana beş yüz.
Ha kaç para bu? Tamam dört yüz.
Dök. He? Yapma işte, bedava diyoruz ki alasınız. Yapmayın yani şu hareketleri ya. Ne diyorsanız onu yazıyoruz zaten.
dört yüz olur mu? altı yüz lira.
Olur niye olmasın abi. Halil yaz o merdanı dört yüz lira Erdoğan abi ya.
O iri balık yedi yüz liraya gitti.
dört yüz lira.
yedi yüz liraya gitti o iri balık vardı ya.
Ha
Hangi kaç para?
En, en üstte duran. yedi yüz liraya gitti.
dört yüz.
Hemen.
Kim?
Ya on kilo balık var mı?
Zeki mi?
Kaç? Ne o ki?
Abi şuram nasıl batıyor biliyor musun? Kamera çekiyor mu?
Çekiyor vallahi.
<laughs> Doktor varsa acil müdahale etsin bana.
<laughs> Ha doktor yanında bak. Eyüp, Eyüp doktor.
Doktor musun? Abi batıyor buram ya. Soğuk girdi muhtemelen.
E, araba şey araba benim araba gelse vardı bende ağrı kesici yüksek miktarda verirdim sana kullanırdım.
Hı?
A, a,
Ver bir tane içelim.
Yani yanımda değil işte.
Ha.
arabada diyor. Evet.
İlk defa geliyorum ben de merak ettim.
Doktor musun? Nerede? Tam bölümü işte. Değil mi?
Mercanın Evet abi ihale bitti.
Yok, dünden beri şey soğuk diyor.
Ha. Bunlar ne bu ya?
Sekiz nerede dokuz? Evet. Var. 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 Kaç tane alacaksın? Alın abi. Abi bak dört tane üç yüz lira ya bak sekiz yüz liralık gidin. Beş sefer pazarlık etmeyin. O balıkları ben o balıkları ben bin iki yüz lira üstüme yazdım, pusula yaptım. Ben kasada zaten dört yüz zarar ediyorum, anladın mı? Yormayın beni. Bak zaten kalbim ağrıyor.
Ömer kaç para kasası bunlar?
Abi sekiz yüz lira verdik bu arkadaşlara. Siz nereye gideceksiniz pazara? Narlıdere'ye mi? Bak Narlıdere'de bunlar şimdi bunu beş yüz satarlar.
sekiz yüz lira kasası iyi vallahi.
İfşa ettim sizi. Kaç para? sekiz yüz hadi.
Abi barbun.
Al işte oğlum Narlıdere pazarda sat.
Güzel barbun.
Bu balıklar kaç?
Abi yeni sezon iki bin yirmi dördün biraz geç kaldım ama geldim. Hem balığımızı aldık. Abi onun kasası bak bir kasa neredeyse yedi yüz liraya gitti ihalede. Orada hani bilmiyorum da yedi, yedi kilo garanti var. yedi yüz lira kilosu yüz liraya geliyor işte burada. Gayet güzel yani. Sardalya alacaktım ben. Vazgeçtim, sardalya almıyorum.
Ne?
Palamut aldım. Sardalya alacaktım.
İyi yapmışsın, palamut daha güzel.
Palamut güzel.
Aa.
Vallahi palamut güzel. Ha, Erzurumlu buranın gülü ya.
Allah.
Ömer Ömer.
Biraderi de doktormuş Erzurum'da.
Hadi ya.
Ha öyleymiş.